Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın katı cisimler fasikülünü çözüyoruz. Konumuz dik prizmalar. Test dört, birinci soruya geldik. Dilerseniz hemen sorumuza geçelim. Şekilde düzgün beşgen tabanlı dik prizma verilmiş. A C eşittir M C. Buna göre kırmızı doğru parçasının çizilmesiyle oluşan E M C açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruluyor. Tabanı bunun düzgün beşgen olduğu için düzgün beşgende bütün köşegenler birbirine eşitti. Yani E ile C'yi birleştirdiğimde A C köşegenine eşit olacaktır. Dolayısıyla bakın buradaki M C de E C uzunluğu da birbirine dik olduğu için ikizkenar bir dik üçgen oluşur. Yani şuradaki taban açılarımız eşit ve kırk beşer derece olacaktır. Doğru yanıt C şıkkı olur. Geldik ikinci sorumuza. Şekilde bazı ayrıtları birim cinsinden verilmiş olan cisim dikdörtgenler prizması biçimindeki ahşap bloktan üçgen dik prizma biçimindeki parçanın çıkarılmasıyla elde edilmiş. Yani burada dikdörtgenler prizması varmış. Bundan arkadaşlar bir tane dik üçgen prizma çıkartılmış. Çıkarılan parçanın hacmi altmış birim küp olduğuna göre verilen cismin yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Yani buradaki cismin yüzey alanını bizden istiyor. Öncelikle burada çıkarılan parçayı ekleyelim. Yani dikdörtgenler prizmasının ilk halini çizelim. Şöyle birleştirelim arkadaşlar. Bakın yüksekliği dörttü. Şurası o zaman bakın bir, geriye ne kalıyor? üç kalıyor. Daha sonra şuradaki ayrıtımız on. O halde şurası da on olacaktır. Şurası dik üçgen bakın. Şuraya da üçümüzü yazalım. Şu kısa parçayı bilmiyorum. Oraya da x diyelim. Bu çıkarılan parçanın hacmi de bize altmış birim küp olarak verilmiş. Bu prizmanın hacmini bulurken, dik üçgen e, prizmanın hacmini bulurken taban alanımızı burada dik üçgen olarak düşündüğümüzde dik kenarların çarpımı bölü iki, bakın taban alanı yani şuradaki üçgenin alanı arkadaşlar. Bunu tekrar çizdiğim yerleri siliyorum çünkü biraz sonra karışmasın. Çarpı yükseklik. Yüksekliği de burada on birim olarak alıyoruz. Şimdi içler dışlar yapalım. yüz yirmi eşittir üç x çarpı ondan otuz x gelir. otuzla sadeleştirdiğimde x'i dört olarak buluruz. Yani buradaki dik kenarımız dörttür. üç, dört, beş üçgeninden şurası beş olacak. Şuradaki uzunluğumuz. Tamam. Şimdi buradaki amacımız şu arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, dikdörtgenler prizmasından ve e, küpten ya da herhangi bir katı cisimden bir parça çıkarıldığı zaman geriye kalan alanı bulmak için biz şöyle yapıyoruz. İlk şeklin bozulmamış halini yani yüzey alanı buluyoruz. Sonra eksilen parçanın yüzey alanını ve yeni gelen alanın yüzey alanını yazıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk alan diyoruz. İlk yani parça çıkarılmadan önce eşittir. Ayrıtlarımız dört, yedi ve on.
Ne yapıyoruz? iki çarpı ayrıtlarımızı ikişer ikişer çarpıyoruz. dört kere yedi yirmi sekiz. yedi çarpı on yetmiş ve dört çarpı on kırk. Bunu yazdık. iki çarpı şurayı topladığımızda yüz otuz sekiz olacaktır arkadaşlar. Buradan da iki yüz yetmiş altı birim kare olarak yüzey alanı buldu, buluyoruz. Yani biz neyi bulduk? Ee, ilk dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı bulduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada çıkarılan parça var. Yani dik prizmanın, dik üçgen prizmanın yüzey alanı bulacağız. Yani, e, şu kısım, bakın şuradaki dikdörtgen arkadaşlar, bu çıkıyor, tamam mı? Bu yüzey eksiliyor. Eksilen yüzeyin alanları, alanlarını bulmaya çalışacağız. Şuradaki üçgenin de yine alanı eksiliyor. Şurada dikdörtgen, arka plandaki şu, e, dik üçgenin alanı eksiliyor. Tamam. Bunların alanını buluyoruz. Eksilen alan diyoruz. Eksilen eşittir üç çarpı on. otuz birim kare buradan geliyor. Daha sonra dört çarpı ondan kırk birim kare buradan geliyor. Ve şuradaki dik üçgenin alanı da dik kenarların çarpımı bölü ikiden iki tane var bakın arkada ve önde. Bir tanesinin alanı altı. altı da burası arkadaşlar on iki birim kare yapıyor. Tamam. Topladım buradan seksen iki birim kare yaptı. Şimdi peki buradaki e, dikdörtgenler prizmasını bakın silelim şimdi. Ve bunu çıkarttıktan sonra burada tekrar bir alan oluştu. Bu da bir dikdörtgen. E, burası on olduğuna göre dikdörtgen alanı da ellidir. Bu da gelen alan. Gelen alan elli birim karedir. O halde biz ne yapacağız arkadaşlar burada? Tüm alan iki yüz yetmiş altı idi. Eksilen alanın, alanımız burada seksen iki. Yerine gelen alanımız da elli olacaktır. Buradan önce iki yüz yetmiş altı ile elliyi topladığımda üç yüz yirmi altı olur. üç yüz yirmi altıdan da seksen ikiyi çıkarttığımızda şu şekilde, e, iki yüz kırk dört olarak buluruz arkadaşlar. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Ayrıt uzunlukları A, B, C birim olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C'den bulunuyor. Zaten bu bizim bildiğimiz bir şey arkadaşlar. Hacmini biliyoruz. Farklı yüzey köşegenlerin uzunlukları üç, iki kök altı ve beş birim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir? Şimdi hacmi bulmak için bize ne lazım? Ayrıtların teker teker bilmemiz lazım ya da A çarpı B çarpı C'yi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada farklı yüzeylerin, e, köşegen uzunlukları bize verilmiş. Öncelikle A ile B'nin, bakın ayrıtları A ve B olan yüzeyin köşegenini bulurken şöyle buluyoruz. A kare artı B kare eşittir. Buradaki yüzeyin, e, yüzey köşegenin karesini alıyorum. iki kök altının karesi yirmi dört. Önce e, ya da şey yapalım. E, şurada üç alalım arkadaşlar. üç de varmış. Önce üçten başlayalım.
dokuz. Sırasıyla alabilirsiniz arkadaşlar. B kare artı C kare. Pisagor'dan şunun karesini alırsak e, ne yapar? yirmi dört birim kare yapar. Daha sonra ayrıtları A ve C olanınkine bakalım. Yine Pisagor'u kullanıyoruz. A kare artı e, şurası C kare olacak. Eşittir. beşin karesinden burası yirmi beş olarak bulunmuş olur. Bunları taraf tarafa topluyorum. Şimdi biz burada ne yaptık? Ayrıtları A B olan e, yüzeyin e, köşegeniyle ilgili olan Pisagor'u yazdık. Daha sonra ayrıtları B C olanla ilgili ve ayrıtları A C olanla ilgili yüzey köşegenine ait o Pisagor teoremlerini yazdık arkadaşlar. Bunları taraf tarafa topladığımda iki tane A kare, iki tane B kare, iki tane C kare kalıyor, geliyor. Yani parantezi aldığımda iki çarpı A kare artı B kare artı C kare gelecektir. Şurayı da şöyle toplayalım arkadaşlar. yirmi beş, yirmi dört daha kırk dokuz, dokuz daha elli sekiz yapacaktır buradan. İşte iki ile sadeleştirdiğimde A kare artı B kare artı C kare buradan yirmi dokuz olarak bulunur. Şimdi bakın A kare artı B kareyi biliyorum dokuz. Yani şuraya ben dokuz yazdığım zaman C kare buradan ne gelecektir? yirmi gelecektir. Arkadaşlar C kare sen nesin? yirmisin. O zaman C buradan sen ne olursun? iki kök beş olursun. Daha sonra arkadaşlar C kareyi bulduk. Bakın şurada C kareyi bulduk. C kare yerine yirmiyi yazdığımda ben diğer tarafa attığımda B kareyi buradan dört bulurum. Yani B sen nesin buradan? ikisin diyoruz. Bakın B'yi de bulduk. C'yi de bulduk. Sırada A var. Yine şurada C kare var bakın. C kare yerine yirmiyi yazdığım zaman buradan A kare eşittir beş bulunur. A kare sen beşe eşitsen A sen kaçsın? Kök beşsin diyoruz. Onu da bulduk. Tamam. Teker teker yerine yazıyorum. A kök beşsin. B ikisin. C iki kök beşsin. Bu ifadeye sayıları çarptığımızda ise iki kere iki dört, kök beş çarpı kök beşten beş, yani yirmi olarak hacmi bulunmuş olur. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Şekil birde ön yüzü turuncu, arka yüzü mavi olan A B C dikdörtgeni biçimindeki karton D bir paralel D iki paralel B C alınarak üç eş dikdörtgen olacak şekilde D bir D iki üzerinde A D ve B C üst üste gelecek şekilde katlanıp yapıştırılarak şekil ikideki tabanları açık olan dik prizma elde edilmiştir. Yani bakın şu D bir ve D ikinin olduğu yerlerden katlanıyor. Arkadaşlar bu ikinci şekil elde ediliyor. Şekil ikide açık yüzeyler kapatılarak oluşan prizmanın hacminin A B C D dikdörtgenin alanına sayıcı oranı kök üç bölü ikidir. Yukarıdaki verilenlere göre A B uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Şimdi buradaki oluşturulan dik prizmanın şuradaki tabanları kapatılıyormuş ve bu oluşan şeklin de hacmi nedir diye soruluyor. Öncelikle Şu A B'yi D bir ve D iki ile böldüğümüzde eşit olan uzunluklara x diyelim. Bu uzunlukların her biri burada oluşan şu eşkenar üçgenin kenarı olur. Yani eşkenar üçgen, e, arkadaşlar oluşmuş oluyor burada. Kenarları da x, x olmuş oldu. Yüksekliğimiz de şuradaki B C uzunluğumuz arkadaşlar. Ona h diyelim. H buraya gelecektir. Öncelikle şekil ikideki hacmi bulalım. Hacim eşittir. V ile gösteriyorum. Eşkenar üçgen alanı a kare kök üç bölü dörttür. Yani x kare kök üç bölü dört diyoruz burada. Çarpı yüksekliğimiz h. Ne yapmış oldum? Bu prizmanın hacmini buldum. Sırada dikdörtgenin alanı var. Dikdörtgen alanı da alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani üç x çarpı h arkadaşlar. Bunu oranladığımda, yani burada oluşan prizmanın hacminin dikdörtgenin alanına oranı verilmiş kök üç bölü iki olacaktır. H'lar buradan sadeleşti. Daha sonra şurayı düzenliyorum arkadaşlar. Şurayı yazabiliriz. X kare kök üç bölü on iki x oldu. Eşittir kök üç bölü iki. X karenin bir tanesiyle buradaki x sadeleşti. Kök üçler sadeleşti. Geriye x bölü on iki eşittir bir bölü iki kaldı. İçler dışlar çarpımından x'i buradan altı olarak buluruz. Benim istediğim neydi? Şuradaki A B uzunluğu. X altı olduğuna göre bunun tamamı da ne olacaktır? on sekiz olacaktır. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik beşinci sorumuza. Şekilde ayrıt uzunlukları tam sayı ve hacmi yüz altmış santimetre küp olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kibrit kutusu verilmiştir. dört tane özdeş kibrit kutusu ile aşağıdaki prizma yapılıyor. Kibrit kutusunun bir ayrıtının uzunluğu beş santimetre olduğuna göre, yani arkadaşlar bu kibrit kutusunun bir ayrıtı beş santimetreymiş. O zaman geriye kalıyor iki ayrıt. Bu kibrit kutusunun cisim köşegen uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada dört tane kibrit kutusundan oluşan dikdörtgenler prizmasına dikkat edelim. Şu uzunluğuna x diyelim. Bakın yani yüksekliğine x diyelim. X, x bir araya gelerek buradaki dikdörtgenler prizmasının yüksekliğini iki x olarak oluşturmuş olur. Buradaki iki x aynı zamanda bakın şu şekilde konulan dikdörtgen, e, kibrit kutusunun arkadaşlar şu kenarını bize vermekte. Yani şu kenarı da iki x'tir. Nereden bulduk şu uzunluğu? Şuradaki iki x'ten bulduk arkadaşlar. Ve ayrıtının bir tanesinin de beş santim olduğu bize arkadaşlar söyleniyor. Ee, tabii şu x'lerden birinde beş olma ihtimali şu an için var. Ama bilmiyoruz. Şuraya da ben m diyorum. Şu uzunluğa şimdilik m diyorum arkadaşlar. X'in hangisi olduğunu bilmiyorum. X, şey beşin hangisi olduğunu bilmiyorum. Yani X de beş olabilir, M de beş olabilir şu an için.
Şimdi bu prizmanın hacmi yüz altmış, yani piramidin hacmi yüz altmış santimetre küp veriliyor. Buradan yüz altmış eşittir. Ayrıtların çarpımıydı arkadaşlar. iki x çarpı x çarpı m. iki ile sadeleştirdiğimiz seksen eşittir. X kare çarpı m olur. Bakınız seksenin çarpanlarını öyle seçeceğim ki çarpanlarından bir tanesi bir sayının karesi olacak şekilde olması lazım. Yani x kareyi on altı, kenarlardan bir tanesinin beş olması gerektiğinden dolayı işte m'ye beş değerini vermek zorundayım. Yani m burada arkadaşlar beş olmalıdır. Buradan x kare eşittir on altı, x eşittir dört olarak buluyoruz arkadaşlar. O zaman şuraları da ayrıtlarını dörde sekiz olarak yazıyorum. Benden ne isteniyordu? Buradaki kibrit kutusunun cisim köşegeni istiyordu. Cisim köşegeni f dersem kök içerisinde nasıl buluyorduk? Ayrıtların sırasıyla karelerini alıp topluyorduk ve karekökünü alıyorduk. Yani dördün karesi, sekizin karesi artı beşin karesi. Düzenleyelim. F eşittir kök içerisinde on altı artı altmış dört artı yirmi beş. Ve buradan arkadaşlar kök yüz beş olarak sonuç bulunur. Doğru yanıtımız E şıkkı olacaktır. Geldik altıncı sorumuza. Şekilde bir marangozun iki ahşap parçayı birbirine bağlama yöntemi gösterilmiştir. Şekil birde ölçüleri birim cinsinden verilen parçalar farklı renk ve eş boyutlu dikdörtgenler prizmalarından elde edilmiştir. Buna göre parçaların birleştirilmesiyle elde edilen şekil ikideki cisim yüzey alanı kaç birim karedir? Bakın sol tarafta şekil birde aslında iki tane eş, sadece renkleri farklı dikdörtgenler prizması varmış. Biz bunu şöyle ilk haline getirmeye çalışalım. Yani şöyle bir dikdörtgenler prizması. Yukarıda da şurayı şöyle birleştirirsem işte dikdörtgenler prizması oluşmuş oldu. Ne yapılmış? Yukarıdaki koyu renkli olan dikdörtgenler prizmasının şu kısmından, kenar kısmından bir tane, diğerinden de köşelerden, e, iki tane, e, dikdörtgenler prizması çıkartılmış arkadaşlar. Ve iki tane şekil böyle yan yana, daha doğrusu üst üste birleştirilmiş. Tamam. Şimdi bu soruda arkadaşlar, e, şu ayrıtımız altı, diğer ayrıtımız altı. Aslında burada kare dik prizmaymış buradaki prizmalarımız. Yüksekliği de iki olan. E, şöyle diyebiliriz. Şuradaki parçalarımız bu altıdan dolayı bakın iki, iki, iki olacaktır. Bunu bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi artık şu kısımları siliyorum. Olayın nasıl gerçekleştiğini anlamış olduk. Yani bu parçalar nasıl elde ediliyor onu anlamış olduk. Evet. Ee, şuralarda iki arkadaşlar. Şöyle gösterdik.
Daha sonra şuradaki arkadaşlar bakın şu uzunluğumuzla şuradaki şu uzunluğumuz birbirine eşit olacaktır. Orası da ikidir. Burası iki olur. Ve şu yüksekliğimiz de burada dört birim olarak bulunur. Şuraya taşıyorum onu. Yani şurası dört birim. Haliyle burası dört birim olacak. Çünkü şu parça iki birim olduğu için burası dört olacak. Şu ikiden dolayı arkadaşlar burası dört kalıyor. E burası yine altı. Burada sıkıntı yok. Burası yine böyle altı. Bunu yazmış olduk. Şimdi artık şekil ikinin yüzey alanını bulabiliriz. Şöyle dikkatli olalım artık. Şu bize bakan taraftaki şu yüzeyden bahsediyorum. Şunun alanı arkadaşlar ne olacaktır burada? altı kere altı otuz altı olacaktır. E burada da bir arkadaşlar şurada karesel bir bölge söz konusu. otuz altı birim karede bu. İkisini topladığımda yetmiş iki yapar. Artı. Şimdi diğer yüzeylerine bakıyoruz ve dikkatli oluyoruz. Hangi yüzeyler kaldı? Dikkatli olalım. Şu dörtlerin olduğu alt yüzeylere dikkat edin. dört. Diğer uzunluğu da buradan arkadaşlar şöyle altı olacaktır. altı kere dört yirmi dört. Aynı yüzey burada da var. dört. altı da bu tarafa doğru arkadaşlar değil mi? altı kere dört yirmi dört. Yani yirmi dört şuradaki tabanı olmuş oluyor. Bunun da şu arka tarafındaki yirmi dört birim karede arka tarafındaki yüzey olmuş oluyor. İkisini topladığımda kırk sekiz buradan geliyor. Şimdi bunları bulduk. Şimdi artık şu yan kısımlar kaldı. Şimdi burası dört, şurası iki arkadaşlar. Bakın şu iki idi. Şuranın tamamı neydi? altı idi. iki kere altı ne yapar? on iki yapar. Peki bu yüzeyden kaç tane var? Şurada var. Daha sonra bu altının arka kısmında burada, şurada var. iki. Daha sonra bu kısımlarda kısımda var. üç tane on iki oldu. Başka nerede var? Şu arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının aşağı kısmında burada var. Ne yaptı? bir, iki, üç, dört tane yaptı. dört tane on iki ne yapar? Buradan kırk sekiz yapar arkadaşlar. Başka parçamız neresi var? Şurası var arkadaşlar. Bakın şu parçamız var. dört çarpı ikiden sekiz. Bir de bunun karşısında var aynı parçadan sekiz diyebiliriz. sekiz, sekiz daha ne yaptı? on altı yaptı. Başka eksik parçamız kaldı mı? Hayır, kalmadı arkadaşlar. O zaman toplayalım buradan. Şu şekilde bir toplama yapalım. Ee, yetmiş ikimiz vardı. kırk sekizde bunu topladığım zaman burası doksan altı olacak. Bir de burada on altımız var. Şu ikisinin toplamı yüz on. yetmiş iki daha buradan yüz, e, düzeltiyorum. Şurası arkadaşlar toplandığı zaman yüz on iki yapar. yetmiş iki daha yüz seksen dört olarak alanımız bulunmuş oluyor. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik yedinci sorumuza. Ayrıtları altı, sekiz ve on iki santimetre olan dikdörtgenler prizmasının içinde H yüksekliğinde su bulunmaktadır. Tamam. Prizma en küçük alanlı yüzey üzerine yatırıldığında suyun yüksekliği H bir, Ve en küçük alanlı yüzeyi üzerine yatırıldığında suyun yüksekliği H iki santimetre olmaktadır. Buna göre H bir artı H iki bölü H oranı kaçtır diyor. Öncelikle şuradaki bakın H bir artı H iki bölü H'ı ayrı paydalar halinde yazalım. H bir bölü H artı H iki bölü H. O halde bizim buradaki oranları bulmamız gerekiyor. Buradaki suyun hacmini bir bulalım. Taban alanımız on iki çarpı altı çarpı bir de bunu bulduktan sonra yükseklikte çarptığımızda hacmini buluyoruz. Taban alanımız neydi? on iki çarpı altı çarpı H. İşte bu arkadaşlar suyun hacmi. Peki suyu biz ne yapıyoruz? Hani bu dikdörtgenler prizması en büyük alanlı yüzeyin üzerine arkadaşlar öncelikle koyuyoruz. En büyük alanı şurası. Bakın yüzeyin alanı şurası. Şurası sekiz olduğu için arkadaşlar şu uzunluğumuz sekiz ve on iki en büyük iki uzunluktur. Ayrıt burası oluyor. O zaman bunu taban alanı olarak düşündüğümüzde işte sekiz çarpı on iki taban alanı. Yüksekliği de o zaman ne oluyormuş? H bir oluyormuş bakın. Büyük yüzey üzerine yatırıldığında. Sonra devam ediyoruz. Ee, küçük yüzeyin üzeri o da sekiz ve altı olan yüzeydir. Şuradaki yüzeyimiz arkadaşlar. Bu yüzey alanı altı çarpı sekiz. Yüksekliği de o zaman ne oluyormuş? H iki oluyormuş. H iki ile çarptık. Böylece hacimlerin birbirine eşit olması lazım. Şimdi birinci ve ikinci, e, ifadeleri eşit dediğimizde bakın buradan on iki çarpı altı çarpı H eşittir. Ben bir daha yazıyorum burayı şu şekilde. H'ı H birin paydasını alıyorum. H bir bölü H yapıyorum. Buradaki on ikilerimiz de sadeleşti. sekizi de altının paydasını aldığımda sadeleşmiş şekli ne oluyor arkadaşlar? Şuradan sadeleştirirsek üç bölü dört oluyor. Bunu bulduk. Sırada şurası var arkadaşlar. Ee, yine birinci ifadeyle üçüncü ifade eşitliyorum. on iki çarpı altı çarpı H eşittir altı çarpı sekiz çarpı H iki. Buradan altıları sadeleştiriyorum. H'ı yine H ikinin paydasını alıyorum. sekizi on ikinin paydasını alıyorum. Şöyle yazdık. E, dörtte sadeleştirdiğimde üç bölü iki olarak H iki bölü H bulunmuş oluyor. Şimdi yerine yazalım arkadaşlar burada. H bir bölü H üç bölü dört olarak bulunmuştu şurada. Daha sonra H iki bölü H da üç bölü iki bulunmuştu. Bu ikisini topladığımızda arkadaşlar dokuz bölü dört olarak sonuç bulunuyor. Yani doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik sekizinci sorumuza. Şekilde eşkenar üçgen dik prizma verilmiştir. Prizmanın yan yüzeyleri bir kenar uzunluğu iki birim olan kare şeklindeki renkli kağıtlarla kaplanıyor. Yani bu yan yüzeyler bir kenarı iki birim olan böyle karelerle kaplanacakmış arkadaşlar. Tamam. sekize altı verilmiş. Buna göre prizmanın yan yüzeyleri üzerinden A noktasından D noktasına en kısa yoldan ulaşan karınca kare şeklindeki kağıtların en az kaç tanesinden geçer diye soruluyor.
Önce bu şekli ne yapıyoruz? Bu yüzey üzerinden yürüme sorularında şeklimizi açıyoruz, değil mi? Şöyle şeklimizi arkadaşlar biraz böyle e, küçük gibi olacak ama şöyle karışık olmasın diye şöyle küçük çiziyorum yüksekliğini. Daha sonra açılmış şeklinde şöyle çizelim. Tamam. Şöyle çizmiş olalım. Burası altı. Şurası da yine altı. Ee, üçgenin çevresi sekiz çarpı üçten şöyle e, şu kısım arkadaşlar yirmi dört olacaktır. Şurası yirmi dörttür. Yani yukarıya da yazabilirim yirmi dördü. Daha sonra karıncamız şuradan şuraya gidiyor. Yani burada tam tur atmış oluyor şeklin çevresinden. Tamam. Ee, şurada bir dik üçgen oluştu ya arkadaşlar. Şimdi A noktası burası, D de burasıydı. Bu dik e, üçgende e, dik kenarların oranı altıya yirmi dört. altı bölü yirmi dört eşittir bir bölü dört olmuş oluyor. E, şuradan itibaren bakınız bir, tamam mı? E, onu nasıl yapalım? Şöyle yapalım arkadaşlar. E, üç tane yüzeyi de şöyle gösterelim. Buradaki her bir uzunluk sekiz santim oluyor. sekiz santim. E, şuradan şöyle birleştirdiğim zaman burası nedir? sekizdir değil mi? E, buradaki dik üçgenimiz de yine benzerlikten bakın şuradaki dik üçgenimiz de benzerlikten bire dört oranına sahip olması gerekiyor. Burada dik e, kenarlar arasında bakın bire dört olması için şuranın iki olması lazım. Şu parçanın iki bölü sekizden arkadaşlar şöyle e, bir bölü dört olması gerekiyor. O halde ben buradaki şu dikdörtgensel kısmı şöyle parçaladığım zaman birinci dikdörtgen, ikinci, üçüncü, dördüncü. Bakın şurada dört tane e, karenin üzerinden geçmiş oluyor. Aynı şekilde şurada da yine dört tane karenin üzerinden geçecektir. Sonra aşağı kısımda da arkadaşlar şöyle düşünecek olursak dört tane karenin üzerinden geçecektir. Kısacası dört tane üç var. dört çarpı üç eşittir on iki tane karenin üzerinden geçmiş oluyor. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.